Evet Şükrü Bey.
Buyurun.
Hacı Mahir Bey'i de gönderdik bugün.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Nuri Çavuş'un Bekir'in oğluydu değil mi? Nuri Çavuş'un Bekir'i. Tanıyor değil mi Bekir'i? Koyun en sonundaydı evi. Sen ne yediğini işliyorsun? İyi gördüm seni maşallah. Cenazelere katılıyorsun daha. Bundan geri koymasın Allah.
Sağ ol.
Öyle değil mi? Bu pide işine ne diyorsun? Pide dağıtma işine.
Allah kabul etsin.
Allah niyetlerini kabul etsin. He. Bu işi aslında cenaze sahibi değil de yakınları yapsa daha güzel olur değil mi?
Tabii.
Giderken neyle gideceğim? Bir arabayla gitsen.
Ayaklarımla.
Ha, yürüyerek şöyle hem spor yaparım diyorsun değil mi şöyle şimdi? He. Elinde değneğin de yok senin.
Yani ne yapacağım?
Aa, olur mu? Bir ya düşersen ya bir şey yaparsan.
Düşersem kaldırırlar.
Kaldırırlar. Kimse olmasa yanında. Buradan oğlanlarına, kızına, torunlarına diyeceğin var mı? Mikrofon sende.
Hepsine selam.
Hepsine, herkese Şükrü Korkmaz'dan selam. Korkmaz değil mi soyadınız? Niye Korkmaz koymuşlar sizin soyadınızı?
Allah'tan korkar. Allah'tan korkar.
Allah'tan her şeyden tabii korkar. Ama soyadı Korkmaz. Senin kardeşlerin kim kim?
Kardeş yok benim.
Yok mu? Nasıl yok?
Allah tek yaratmış bunu.
He, tek oğlansın, bir evin oğlu. Baban adı?
Mustafa Korkmaz.
Ha, Mustafa Korkmaz. Anan?
Zekiye Korkmaz.
Zekiye Korkmaz. Ben onları biliyor mu bilmiyorum. Baba ne zaman vefat ettiydi?
75.
He, 75. Biz daha çocuğumuşuk o zaman. İşte böyle. Sen yine de bir eline bir değnek al oldu mu? Daha da olmasa bir it gelir şöyle yapıştırırsın. İt gelirse zaten hiç kaçmayacağım biliyorsun değil mi onu? Hadi bakayım bizi izleyen köylülerime de, kısım akrabaya herkese selam de. Bu yana bak onu. He. Ha.
Herkese selam hadi. Allah'a emanet ol.
Herkese selam. Sağ ol. Teşekkürler bu imkanı bana verdiğin için.